Uf kardeşim, çok dişim ağrıyor. Ne oldu bu dişimi anlamadım. Ama mecburen yemek yememiz lazım. Baksana annem ne güzel yiyecekler hazırlamış. Omlet en sevdiğim. <laughs> Aa dişim. Of. Ay ne oldu dişime, çok ağrıyor. Aa. Aa. Dişim düştü. Aa inanmıyorum. İnanmıyorum. Yani ben şimdi nene mi olacağım? <laughs> Yaşlandım mı ben? Anneannem gibi, babaannem gibi biri mi olacağım yani? İnanılır gibi değil. Çok yaşlı olacağım. Appa. <laughs> Appa nine. Appa nine. Kardeşim sus, dalga geçme benimle. Ne oldu ki? Dişim neden düştü? Anneme gitmem lazım. Anne. Anne. <laughs> Kızım ne oldu? Yavrum ne oldu? Niye ağlıyorsun? Anne dişim düştü. Nene oluyorum galiba. Nasıl yani? Ne demek nene oluyorum? Dişim düştü diyorum anne, yaşlanıyorum. <laughs> Ay ilahi kızım. O senin süt dişin Polly. Onun yerine şimdi yeni dişlerin çıkacak. İlk dişlerimizin hepsi dökülür. Ben daha birkaç yıla dökülür sanmıştım ama düşmüş demek ki. Nasıl yani? Yenisi çıkacak mı? Evet, hem de eskisinden daha sağlam, daha büyük dişlerin olacak. Ya, ben de sanmıştım ki artık dişsiz kalıyorum, yaşlanıyorum. Ha kızım ya. Hatta o paranı şimdi yastığın altına koyarsan belki diş perileri akşam sana para getirir. Ne? Hem dişim düşüyor hem de para mı getiriyorlar? E bilmem, belki getirirler. Sen de ne istersen. Anne, kardeşim de benimle dalga geçiyor nine nine diye. <laughs> Ona da durumu anlatayım. Oh be arkadaşlar, çok mutluyum şu anda. Oh yaşasın, nine olmuyormuşum. Meğerse yetişkin oluyormuşum. Sizin de dişleriniz düştü mü acaba? Çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun. Ben de dişimi yastığın altına koymaya gidiyorum.